Merhaba sevgili arkadaşlar, Kurt Akademi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Günay Yayınları Zoom Soru Bankası sayfa elli üç elli dört kavrama testi sekizin sorularıyla videolarımıza devam edelim. Sevgili gençler, ilk sorumuza videomuza başlamadan önce Kurt Akademi YouTube kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet gençler, hazırsak ilk sorumuzla videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, kavrama testi sekizin ilk sorusuyla videomuza başlayalım. Verilen sayı aşağıdakilerin hangisine eşittir diye soruyor. Şimdi gençler burada sayılarımızı küçültürsek şöyle öncelikle kuralı hatırlatmakta fayda var. Eğer öndeki katsayı küçülürse kuvvet büyür, sayı büyürse kuvvet küçülür demiştik. O halde istersek şöyle yapalım. Bakın seçeneklerden gidelim. sıfır virgül yetmiş ikiyi. Evet gençler, yanında bakın üzerinde on üzeri dört yazdığı için virgül bir, iki basamak sağa kaydırıyorum, yetmiş iki oldu. iki de sıfır eklerim, bu yedi bin iki yüze eşittir deriz. yedi yüz yirmi bine eşit olamaz. Evet, yedi virgül ikiyi önceki virgülü bir basamak sağa kaydırdım. Evet, ne yapacağım? üç tane daha yanına sıfır ekleyeceğim. dört tane kaydırmam lazımdı. Bir basamak kaydırdık, üç sıfır ekledik. yetmiş iki bindir. Burada B'ye eşit değildir. yetmiş ikinin yanına gençler bakın on üzeri üç demek. yetmiş ikinin yanına üç tane sıfır ekleyeceğimiz anlamına gelir. Bu da yetmiş iki bindir. yedi yüz yirmi bine eşit değildir. yedi yüz yirminin yanına on üzeri üç olduğu için üç tane sıfır ekleriz. yedi yüz yirmi bine eşit olduğunu görürüz ve Denizli seçeneği doğru yanıtımız olur deriz. Evet, şöyle devam edelim ve bir sonraki sorumuza geçelim. Verilen sayı aşağıdakilerin hangisine eşittir diyor. Şimdi öndeki katsayılara dikkat edersek her birinde on iki katsayısı var. O halde sayımızı on iki katsayısı yapmak için virgülü bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi basamak sağa kaydırıyorum. Sayı yedi basamak büyüdüğü zaman kuvvet de yedi basamak küçülür ve on üzeri eksi yedi olur. on iki çarpı on üzeri eksi yedi ile Bursa seçeneği aradığımız doğru cevap olur deriz. Evet, geçelim üçüncü sorumuza. Evet, sayısı aşağıdakilerin hangisine eşittir demiş. Öncelikle sevgili gençler şöyle yapalım. üç virgül yetmiş beşi bakın burada bir basamak küçültürsem A seçeneğini elde etmek için şöyle A şıkkı diyeceğim. Yani sayımızın virgülünü bir tane sola çekiyorum. sıfır tam binde üç yüz yetmiş beş oldu. Sayı küçüldüğü için kuvvet bir tane büyüyecek. Eksi sekizi bir arttırdım. on üzeri eksi yedi olur. on üzeri eksi dokuz dediği için A seçeneği yanlıştır. Şimdi üç virgül yetmiş beşi sayımızı bir tane büyütelim. otuz yedi buçuk yapalım. B seçeneğinde olduğu gibi.
Sayı büyürse kuvvet azalır. Eksi sekizi bir azaltırsam on üzeri eksi dokuz olur. Bakın eksi yedi dediği için B seçeneği yanlıştır. Evet, üç tam yüzde yetmiş beşi. Bakın burada gördüğünüz gibi gençler ne yapıyorum? Virgül bir, iki, üç tane sayıyı büyütüyorum. O halde kuvvet üç tane azalacak. Sayı üç bin yedi yüz elli oldu. Eksi sekizi üç azaltırsak on üzeri eksi on bir olması gerekiyordu. Bakın on üzeri eksi on dediği için C şıkkı yanlıştır. Yani şuradan gösterelim gençler. D'yi önce sayımızı yazalım. Ne yapmış? Sayımızı sıfır virgül sıfır üç şeklinde yazmış. Yani bir, iki tane küçültüyoruz. sıfır virgül, evet, on binde üç yüz yetmiş beş yapıyorum. Bakın virgülümüz buradaydı. bir, iki tane küçüldü. O halde kuvvet iki tane büyüyecek. Eksi sekize iki eklersem on üzeri eksi altıyı elde ederim. Gördüğünüz gibi Denizli seçeneği aradığımız doğru yanıt olur deriz. Evet, alt, dördüncü soruyla devam edelim. üç yüz altmış yedi milyon sayısı hangisine eşittir diyor. Gerçi üç yüz altmış yedi milyonu öncelikle sıfırlardan kurtaracak olursak üç yüz altmış yedi çarpı on üzeri altıdır. Bakın bunu şöyle yapalım gençler. Sayımızı üç basamak daha küçültürsem, yani virgül bir, iki, üç tane sola çekersem sıfır tam binde üç yüz altmış yedi yapar. Sayı üç tane küçüldüğü için kuvvet üç tane büyür. altıya üç eklersek dokuz olur. Evet, üç tam binde üç yüz altmış yedi çarpı on üzeri dokuz A seçeneğine doğru yanıt olarak görülüyor. Evet, geçelim beşinci sorumuza. Verilenlere göre gençler A artı B üstü eksi bir kaçtır diyor. Öncelikle burada verilen sayı bir milyon iki yüz on bini virgülünü yapacağım gençler sıfır virgül yüz yirmi bir şeklinde yazacağım. Yani sayıyı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane küçülteceğim. O halde kuvvet yedi tane büyür ve A'nın değeri yedidir. Evet, sıfırdan binde on beşe bir, iki tane virgülü sağa kaydırıyorum. Sayıyı iki basamak büyütüyorum. Sayı büyüdüğü için kuvvet iki tane azalır ve B'nin değeri eksi iki olur. A artı B üstü eksi bir dediği için A'ya yedi dedim. B'ye eksi iki diyorum. Kuvvete eksi bir. Buradan gençler yedi. Ee, eksi iki daha beş yapar. beş üstü eksi bir. Evet, baktığım zaman beş üstü eksi bir. Evet gençler beş üstü eksi bir, bir bölü beş demektir. Bunu da ondalık kesir haline getirmek için iki ile genişletirsem iki bölü on olarak yazarız. Bu da sıfır tam onda iki sayısına eşittir der. Denizli seçeneğini doğru yanıt olarak işaretlerim. Evet, geçelim altıncı sorumuza.
Dünya nüfusu iki bin yirmi beş yılı verilerine göre sekiz tam yüzde kırk beş milyar kişi olarak belirlenmiştir. Buna göre aşağıdakilerin hangisi dünya nüfusunun farklı gösterimlerinden biri değildir diyor. Gerçi milyar demek on üzeri dokuz demektir. O halde dünya nüfusu sekiz tam yüzde kırk beş çarpı on üstü dokuz olarak yazılır. sekiz tam yüzde kırk beş çarpı on üstü dokuz A'da görüyorum. Bu sayımızı bakın gençler şöyle yapalım. Hatta seçenekleri sekiz virgül kırk beşe eşitleyelim. bir, iki, üç tane sayı küçülür. Kuvvet üç tane büyür. sekiz tam yüzde kırk beş çarpı on üzeri dokuz elde edilir. Yani B de buna eşittir. E, sayımızı sekiz virgül kırk beş yapacağım. bir, iki, üç, dört tane küçülteceğim. Kuvveti dört arttırıyorum. sekiz virgül kırk beş çarpı on üzeri dokuz olur. Demek ki C de buna eşittir. Burada sayımızı bir tane büyütüyorum. Kuvvet bir tane, sayı bir tane küçülüyor. Kuvvet bir tane büyüyecek. sekiz virgül kırk beş çarpı on üstü sekizdir. Bakın eşit olmayan gördüğünüz gibi burada on üstü sekiz ile Denizli seçeneği aradığımız doğru yanıt olur deriz. Evet, yedinci sorumuzda A çarpı B işleminin sonucu kaç basamaklıdır diyor. Şimdi burada daha rahat işlem yapabilmek için gençler, evet virgülü şöyle yapalım sevgili arkadaşlar. İki basamak sağa çekersem sayımız yüz yirmi beş olur. Sayı iki tane büyüdüğü için kuvvet iki tane küçülür ve on üzeri yirmi iki olarak yazarız. Burada da B'yi sayımızı dört yapmak için sayıyı iki tane büyütüyorum. Öndeki katsayı büyüdü. Kuvvet o halde iki tane küçülecek. Eksi altıdan iki çıkartırsak da on üstü eksi sekiz olur. Şimdi A çarpı B dediğim sayı yüz yirmi beş çarpı on üstü yirmi ikiyi dört çarpı on üstü eksi sekize çarpıyoruz. Öndeki katsayıları kendi arasında çarparsam yüz yirmi beş ile dördü çarpıyorum, beş yüz yaptım. on üstü yirmi iki ile on üstü eksi sekizi çarparken de yirmi iki ile eksi sekizi toplayacağım gençler. Yani yirmi ikiden sekiz çıkaracağız diye düşünebiliriz. Buradan on üstü on dört olur. Burada gençler basamak sayısını sorduğu için bakın burası üç basamaklı. Bunun yanına da on dört tane sıfır gelir. üç artı on dörtten on yedi basamaklı bir sayı olur deriz. on yedi basamaklı yanıtını Bursa seçeneğine doğru yanıt olarak işaretleriz. Evet, geçelim sekizinci sorumuza. Eşitliğinde A'nın alacağı en küçük doğal sayı değerine göre M kaçtır diyor. Yani A'nın doğal sayı olmasını istiyoruz. Yani öndeki katsayı doğal sayı olacak. O halde sayımızı virgülden kurtaracağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sayıyı büyüteceğim.
O halde kuvvet de sekiz tane azalır ve M de buradan eksi sekizdir. on üzeri eksi sekiz. Benden A'nın alacağı en küçük doğal sayı değeri seksen beştir. M'nin alacağı değer gördüğünüz gibi buradan eksi sekiz olur ve aradığımız yanıtı Bursa seçeneğinde doğru yanıtı olarak işaretleriz. Evet, geçelim dokuzuncu soruya. Evet gençler, dokuzuncu soruya geldiğim zaman aşağıdaki tabloda K, L, M ve N dikdörtgenlerinin santimetre cinsinden kısa kenar uzunlukları ve milimetre kare cinsinden alanları verilmiştir. Buna göre hangisinin çevre uzunluğu milimetre cinsinden diğerlerinden daha büyüktür diye soruyor. Şimdi gençler o halde öncelikle şurayı düzeltelim. bir santimetre kare on üzeri iki santimetreye değil milimetre kareye eşittir. Bakın bir santimetre kare on üzeri iki milimetre kareye eşittir. O halde sevgili gençler biz burada bütün birimleri ne yapalım? Milimetreye çevirelim. Bakın milimetre üzerinden gidersek daha hızlı işlem yaparız. Santimetreyi milimetreye çevirirken sıfır virgül altıyı şöyle diyelim gençler bir santimetre on milimetre yapar. Bakın bunu kullanırsak daha hızlı işlem yaparım. O halde sıfır virgül altıyı bir tane on ile çarptığımı düşünürsem altı milimetre yapar. iki virgül dört gençler yirmi dört milimetredir. üç tam onda altı otuz altı milimetre yapar. Milimetre kare üzerinden gitmek daha hızlı işlemi yaptırır bize. iki buçuk santimetrede yirmi beş milimetre olur. Şimdi sıfır virgül otuz altıyı virgülden kurtaracak şekilde gençler öncelikle çünkü altı ile sadeleştireceğim. Yani şöyle düşünelim. E, kenarları çarparak alanı elde ediyorsam o halde önce bunu virgülden kurtarırsam otuz altı yaptım. Sayıyı büyüttüm. iki basamak kuvvet iki tane küçülür. on üzeri bir milimetre karedir. dört virgül sekizi kırk sekiz olarak bir basamak büyüttüm. Kuvveti bir tane azaltıyorum. on üzeri bir yaptım. Sayı bir tane büyüttüm. on sekiz. Kuvvet bir tane azaldı. on üzeri iki. Sayıyı üç basamak büyütüyorum. yüz yirmi beş. Evet, üç basamak büyüttüğüm için kuvvet üç tane azalıyor. on üzeri bir. Şimdi kenarı bulabilmek için ne yaparız gençler? Alanı kenara bölmem gerekir. Öncelikle e, diğer kenarı bulacağız diyelim. Şuradan biraz aşağıdan bölme işlemlerini yapalım. otuz altı çarpı on üzeri biri altıya bölüyorum. otuz altıyı altıya böldüm. altı, on ile çarptım. altmış milimetre. kırk sekiz çarpı on üzeri biri yirmi dörde bölersem kırk sekizi yirmi dörde böldüm. iki kaldı. on ile çarparsam yirmi milimetre. on sekiz çarpı on üzeri ikiyi otuz altıya böleceğiz gençler. Şöyle yapalım bunu. on sekiz, evet bunu on üzeri iki yani yüz ile çarparsam bin sekiz yüz bölü otuz altı dersem yüz seksen içinde otuz altı beş kere bir de sıfır ekledim. elli milimetre yapar.
Son olarak yüz yirmi beş çarpı on üzeri biri yirmi beşe bölersem yüz yirmi beşi yirmi beşe böldüm beş. on ile çarparsak da bu da elli milimetre olur. Şimdi şöyle kalemimizin rengini değiştirerek K'nin gençler çevresini hesap ederek başlayalım. Çevre için ne yapıyorum? Evet, kenarları toplayıp iki ile çarpacağım. Bakın buradaki kenarımız altı, diğeri altmış milimetre. O halde şöyle çevre eşittir diyorum. iki çarpı altı artı altmış. altmış altı iki ile çarparsam yüz otuz iki milimetre. L'nin çevresine bakalım. Evet, bir kenarım yirmi, diğer kenarımız yirmi dört. iki çarpı yirmi artı yirmi dört. yirmi, yirmi dört daha kırk dört, iki ile çarptım. kırk dört iki ile çarparsak seksen sekiz milimetre oldu. Evet, M'nin çevresi bir kenarı elli, diğer kenarı otuz altı. iki çarpı elli artı otuz altı. elli otuz altı seksen altı, iki ile çarparsam seksen altı ne yapar gençler? Şöyle iki çarpı seksen altı dersem iki kere altı on iki elde var bir, iki kere sekiz on altı, bir de elde on yedi, yüz yetmiş iki milimetre oldu. Son olarak da elli ve yirmi beşi kullanacağım. iki çarpı elli artı yirmi beşten iki çarpı yetmiş beş, buradan da yüz elli milimetre olur diyoruz. Evet arkadaşlar, bizden istediği çevre uzunluğunun en büyük değeriydi. Gördüğünüz üzere burada yüz yetmiş iki milimetre ile çevre uzunluğu en fazla M olur deriz. Ve buradan da Ceyhan şıkkını doğru yanıt olarak işaretleriz. Evet gençler, devam edelim ve bir sonraki sorumuza geçelim. Verilen eşitliğe göre A sayısı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi gençler burada baktığımız zaman on üzeri yedi e, eşittir yedi tam yüzde onda sekiz çarpı on üzeri altı artı A. E, burada şöyle yapalım sevgili gençler. Çıkarma ve toplama işlemlerinde şöyle bir kuralımız var. Eğer onun kuvvetleriyle tabanı birbirinin aynısıysa öndeki katsayılar kendi arasında toplanır ve çıkarılır. O halde on üzeri yediyi parçaladığımı düşünürsem on çarpı on üzeri altı olarak parçalarsak. Bakın eşittir diyorum yedi virgül sekiz çarpı on üzeri altı artı A. Burada A'yı bulabilmek için ne yapmamız lazım? on çarpı on üzeri altıdan yedi virgül sekiz çarpı on üzeri altıyı çıkaracağım. on üzeri altılar aynı olduğu için ondan yedi virgül sekiz çıkartırım. Şöyle parantez içinde gösterelim.
on üstü altıyı da aynen yanına yazarız. Ondan yedi virgül sekiz çıkarsam iki tam onda iki yapar. iki tam onda iki çarpı on üzeri altı olur diyoruz. Şimdi verilenlere baktığım zaman iki tam onda iki çarpı on üzeri bir olamaz. Şimdi gerçi bu sayımızı bakın burada virgülü on üzeri beş yapabilirim diye düşünürsem bir tane küçültürsem sayının büyümesi lazımdı. Yani burada on üzeri yedi olması lazım. Şöyle gösterelim. on üzeri beş dediği için B'yi eleriz. E sayımızı gençler bir tane büyütürsem sayı yirmi iki olur. Kuvvet bir tane azalarak evet altıyı bir azaltırım, on üzeri beşi elde ederim. Bakın burada C şıkkı aradığımız doğru yanıttır deriz. Evet, geçelim bir sonraki sorumuza. Evet, on birinci sorumuzda şekildeki eşit kollu terazi dengededir demiş. Sağ kefede bulunan cisimler eşit kütleli olduğuna göre evet daire cisminin kütlesi kaç gramdır diye soruyor. Bakın burada gençler kilogram olarak verilmiş. Öncelikle bunu düzenleyip bir de grama çevirelim. Şimdi virgülden kurtarmak için bir, iki, üç, dört, beş tane sayıyı büyütüyorum. on iki yaptım. Sayı beş tane büyürse kuvvet beş tane azalır. dördü beş azaltırsak on üstü eksi bir olur. Bu bizim için kilogram. Bunu grama çevirmek için on üzeri üç ile çarpacağız. on iki çarpı on üzeri eksi biri on üstü üç ile çarparsam artık gram olur. Bunu da düzenlersek on iki çarpı on üstü eksi bir ile on üstü eksi on üstü üçü çarparken tabanlar eşit olduğu için kuvvetleri topluyorum ve on üstü iki gramdır diyoruz. E bunların toplamı üç taneydi. O halde bunu üçe bölelim. on ikiyi üçe bölüyorum. dört çarpı on üstü iki yapar. Verilenlere baktığımız zaman dört çarpı on üstü iki A seçeneğinde doğru cevap olur deriz. Evet, bir sonraki soruyla devam edelim. otuz sekiz tam onda altı çarpı on üstü eksi x sayısının binden büyük olabilmesi için. Gençler bakın öndeki katsayının binden büyük olması demek. Şimdi üç bin sekiz yüz altmışlı bir sayı olması lazım gençler. Ee, olabilmesi için x'in yerine gelebilecek en büyük sayı istiyor. O halde otuz sekiz virgül altı çarpı on üstü eksi x'i. Ne yapacağım? üç bin sekiz yüz altmış yapacağım. Bakın bunun için ne yapmamız gerekiyor? Şimdi virgülümüz buradaydı. bir, iki tane sağa doğru çekiyorum. Sevgili gençler iki tane sağa çekeceğiz. O halde sayımız buradaki on üzeri sıfıra eşitleyeceğim. Dikkat edelim. Evet, ne yapıyoruz gençler? iki tane sağa çektim. Yani iki tane sayı büyüttüğüm için kuvvet iki tane azalır. Yani eksi x eksi iki eşittir sıfır olur. Buradan şöyle yapalım gençler. Eksi x'i sağ tarafa atarsam evet, x'imizin değeri gördüğünüz gibi eksi iki eşittir deriz. Ve eksi iki yanıtını da A seçeneğinde işaretleriz. Evet, on üçüncü sorumuzla devam edelim.
Yeterince büyük K, L ve M kapları içerisinde farklı e, seviyelerde bulunan e, sıvılar ile içerisi tamamen boş olan N kabı aşağıda verilmiştir. Bu dört kaptan K ve L kaplarındaki sıvılar N kabına boşaltıldığında, boşaltıldığında kaptan dışarı sıvı taşarken M ve L kaplarındaki sıvılar N kabına boşaltıldığında kaptan dışarı sıvı taşmamaktadır. Yani işte bak K artı L, diğer tarafta M ile L'nin toplamı. Şimdi birisi gençler taşıyorsa demek ki K ile L'nin toplamı N'den daha büyüktür. O halde M artı L'den de otomatik olarak ne olmak zorunda? Büyük olmak zorunda. Bakın burada her iki tarafta eşitsizliğin her iki tarafında L olduğu için L'leri kaldırdığımız zaman da K'nin aslında hacmi M'den büyüktür diye düşünmemiz gerekir. Evet, K M'den büyük olacak. Buna göre K ve M kaplarındaki sıvı miktarı mililitre cinsinden aşağıdakilerin hangisi de olabilir diye soruyor. K M'den büyük olacak. Şimdi gençler şöyle yapalım. sıfır virgül yirmi beşi virgülden iki tane kurtarırsam sayı yirmi beş yaptım. Sayı iki tane büyüdü. Kuvvet iki tane küçülür. on üzeri iki. Burada da şöyle yapalım. Bakın bunu da on üzeri iki ayarlamak için sayıyı bir tane büyütüyorum. Kuvvet bir tane küçüldü. otuz çarpı on üzeri iki oldu. Burada bu K'ydı. Bu da M'ydi. Gördüğünüz gibi K daha küçüktür gençler. A seçeneği olamaz diyelim. Peki şimdi on üzeri eksi ikimiz var. O halde gençler istersek şunu da yapabilirim. Virgülüm on üzeri sıfır yapmak için kuvveti iki tane büyüteceğim. Demek ki sayı iki tane küçülecek. Yani sayımız burada bir virgül kırk yedi oldu. on üzeri sıfır yapalım bakın burada da. Yani sayımızı üç tane e, ne yapmam gerekir? Büyütmem lazım. bir, iki, üç. Kuvveti üç tane azalır. Bu da iki demektir. Bakın burada gençler M L'den daha büyüktür. Biz ne arıyoruz? K'nin M K'den daha büyüktür. Biz K'nin büyük olmasını arıyoruz. Bu da olamaz. on üzeri üç demek zaten bin demektir. sıfır virgül biri bir tane virgülü kaydırdım. E, kuvvet gençler beşte dörde düştü. Bunun yanına da dört tane sıfır eklenir. Bakın K burada yine M'den küçük oldu. Bu da elenir. bir virgül iki çarpı on üzeri iki. Sayının bir tane virgülünü kaydırdım. Kuvveti yerine bir tane de sıfır ekleriz. yüz yirmi oldu. Evet, bu K'nin değeriydi. yedi yüz elli sayısını bir tane küçülttüm. yetmiş beş oldu. Kuvveti bir tane büyüdü. on üzeri sıfır oldu. Bu da M'nin değeri. K burada gördüğünüz gibi M'den büyüktür. Biz de zaten bunu arıyorduk. O halde aradığımız yanıt Denizli seçeneği olur deriz. Evet sevgili gençler, bu sorumuzda videomu burada bitiriyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.